Merhaba arkadaşlar, yeni bir pratik çalışmayla karşınızdayım. Bu çalışmada muvazaa konusunu ele alacağız. Daha önceki çalışmalarda olduğu gibi olayın metnine yorum kısmına bırakacağım linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdi olaya geçelim. Babasının ölümünden sonra Tufan Akça, kardeşiyle babalarından kalan mirası paylaşırlar. Çiftçilikle uğraşan babalarından kalan otuz dönüm tarlayı paylaşarak kendi adlarına müstakil tapularını çıkarırlar. Tufan Akça çiftçilik yapmamakta, büyük şehirde ticaret ile uğraşmaktadır. Bu durumu fırsat bilen kardeşi, sen çiftçilik yapmıyorsun, atadan kalan toprakları ben işleteceğim der. Ancak kardeşi Tufan Akça'ya tarlanın kullanımı karşılığında bir ödeme yapmak istememektedir. Bu durumdan rahatsız olan Tufan Akça, yeğenlerin de müdahil olması üzerine işin istenmeyen yerlere gideceğini anlar. Bunun üzerine çiftçilik yapan çocukluk arkadaşı Mehmet Cingöz ile konuşur ve kendi tarlasını onun işletmesini ve masraflar düştükten sonra elde edilecek geliri yarı yarıya paylaşmaya hazır olduğunu, ancak kardeşiyle problem yaşamama adına tarlanın Mehmet Cingöz adına görünmesi gerektiğini söyler. Mehmet Cingöz koşulları kabul eder. Bunun üzerine Tufan Akça beş yüz bin T L satış bedeli tahsil etmiş gibi beyanda bulunarak tarlayı Mehmet Cingöz'e devreder. Mehmet Cingöz tarlayı işletmeye başlar. Zamanla maddi durumunda iyileşme olacağını düşünen Mehmet Cingöz, babasından kalan bahçeli köy evini çok sevdiği küçük kardeşine bağışlamak ister. Eşinin tepkisinden çekinen Mehmet Cingöz, köy evini yüz bin T L'ye satmış gibi tapuda devreder. Gene kardeşine elli adet kümes hayvanı satmış gibi göstererek ona bağışlar ve teslim eder. Ağabeyinin bu yardımlarından dolayı çok minnettar kalan kardeşi Mehmet Cingöz'den son bir iyilik ister. Bankadan kredi çekeceğini, ancak bankanın güvence istediğini, kendisine yüz elli bin T L borçlu olduğuna dair bir yazı vermesi halinde bunu bankaya güvence olarak sunacağını, krediyi temin edebileceğini söyler. Kardeşinin kredi geri ödemelerinde problem yaşamayacağını düşünen Mehmet Cingöz, kendisine yüz elli bin T L borcu olduğunu belirten ve on beş Aralık günü ödeneceği taahhüdünü içeren bir belge düzenleyerek kardeşine verir. Bu belge kredinin teminatını oluşturmak üzere bankaya teminat amaçlı olarak devredilir. Kredi taksitleri geri ödenmeyince banka teminat amacıyla kendisine devredilen bu belgeye dayalı olarak Mehmet Cingöz'den borcun vadesinde kendisine ödenmesini ister. Tufan Akça işlerin bozulması üzerine tarlayı satmaya karar verir. Müşteri bulur ve Mehmet Cingöz'e haber vererek tarlayı bulduğu müşteriye tapuda devretmesini bildirir. Bir anda bu taleple karşılaşan Mehmet Cingöz bu durumu kabullenemez ve tarlanın kendisine ait olduğunu kimseye devretmeyeceğini söyler. Evet, olay bu kadar. Şimdi sorulara geçelim. Soru bir. Tufan Akça ile Mehmet Cingöz arasındaki tarla satışı işlemi hukuken geçerli midir?
Tufan Akça kardeşiyle yaşadığı problemden dolayı tarlayı arkadaşı Mehmet Cingöz'ün işletmesini istemektedir. Ancak tarlanın aile dışından biri tarafından işletilmesinin kardeşiyle sorunlar yaşatacağını gördüğü için gerçekte taşınmazı devretme kastı olmaksızın sanki satılmış gibi göstererek tapuda devir görüntüsü oluşturarak arkadaşı Mehmet Cingöz'ün ekip biçmesini, elde edilen gelirin yarı yarıya paylaşılmasını istemektedir. Tapu dairesinde tarlanın beş yüz bin T L bedelle satıldığına dair sözleşme hazırlanmış, taraflarca imzalanarak taşınmaz Mehmet Cingöz adına tescil edilmiştir. Taraflar arasındaki bu işlem muvazaalı olarak görülmelidir. Şöyle ki, danışıklı işlem olarak da nitelenen muvazaa, tarafların gerçekte bir işlem yapma iradesi olmadığı halde üçüncü kişilere karşı bir görüntü oluşturmak için gerçek iradeleriyle örtüşmeyen işlem yapmaları, bu işlemin kendi aralarında geçerli olmayacağını kararlaştırmaları anlamına gelir. Muvazaada iki, duruma göre üç ayrı işlem vardır. Birincisi görünürdeki işlem, diğeri ise taraflar arasındaki görünürdeki işlemin hüküm ifade etmeyeceğine dair muvazaa anlaşması şeklindeki işlemdir. Bazı durumlarda ise tarafların kendi aralarında kurulmasını istedikleri bir başka işlem vardır ki buna gizli işlem denir. Taraflar dış dünyaya yansıttıkları görünürdeki işlemi gerçekte istememekte, üçüncü kişilere karşı sadece bir görüntü yaratmaktadırlar. Tarafların gerçekte hiçbir işlem yapmak istemediği, sırf üçüncü kişilere karşı bir görüntü yaratmak için görünürde bir işlem yaptıkları ve fakat bunun taraflar arasında geçerli olmayacağını kararlaştırdıkları durumlarda mutlak muvazaa söz konusudur. Mutlak muvazaada görünürdeki işlem kesin hükümsüzdür. Muvazaalı olan bu görünürdeki işlem kesin hükümsüz olduğundan taraflar arasında herhangi bir alacak veya borç doğurmaz. Burada taraflar arasında gerçek bir sözleşme yapma iradesi bulunmadığından muvazaanın yokluk yaptırımına bağlanması gerektiği düşüncesi savunulabilirse de tarafların gerçek iradelerini yansıtmasa da ortada bir irade uyuşması bulunduğundan muvazaa halinin kesin hükümsüzlük yaptırımına tabi olduğu genel kabul görmektedir. Bu veriler ışığında Tufan Akça ile Mehmet Cingöz arasında yapılan tapuda taşınmazın satışı ve devri işlemi mutlak muvazaa sebebiyle kesin hükümsüzdür. Sicilde kayden malik görünse de taşınmazın mülkiyeti Mehmet Cingöz'e geçmemiştir. Sicilde kayden malik görünmese de taşınmazın maliki hala Tufan Akça'dır. O açacağı tapu kaydının düzeltilmesi davasıyla taşınmazın kendi adına kayıtlanmasını talep edebilecektir. Soru iki. Mehmet Cingöz'ün kardeşine bağışlama amacıyla satılmış gibi göstererek köy evini devrettiği işlem hukuken geçerli midir?
Tarafların görünürdeki işlemin yanı sıra ayrıca taraflar arasında geçerli olacağı kararlaştırılan bir gizli hukuki işlem yaptıkları durumlarda nisbi muvazaadan bahsedilir. Nisbi muvazaada taraflar görünürdeki işlemin yanı sıra kendi aralarında hüküm ifade edecek bir başka işlem de yapmaktadırlar. Dışa karşı görüntü oluşturma amaçlı olarak yapılan hukuki işlemin kendi aralarında hüküm ifade etmeyeceği yönünde taraf iradeleri bulunmaktadır. Taraflar çeşitli sebeplerle görünürdeki işlemden farklı bir amaç güdebilirler. Somut olayda eşinin tepkisinden çekinen Mehmet Cingöz bağış işlemi yapmak istemekte ancak aralarındaki işlemi satış gibi göstermektedir. Görünürdeki işlem satış sözleşmesi, gizli işlem ise bağışlamadır. Görünürdeki işlem muvazaa sebebiyle kesin hükümsüzdür. Görünürdeki işlemin dışında ayrı bir gizli işlemin bulunduğu nisbi muvazaada bir ayrıma gidilmektedir. Görünürdeki işlem muvazaa sebebiyle kesin hükümsüzdür. Gizli işlem ise geçerlilik koşulları bulunuyor ise geçerli, aksi takdirde o da kesin hükümsüz olarak değerlendirilir. Taşınmaz mülkiyetinin devri resmi şekle bağlıdır. Sebebe bağlı olan taşınmaz mülkiyetin devrinde bağışlama iradesinin de tapu kütüğünden anlaşılabilmesi gerekir. Bağışlamanın satış gibi gösterildiği durumda geçerlilik şekli koşulu yerine gelmeyeceğinden bağışlama işlemi de kesin hükümsüz sayılır. Somut olayda gizli işlem olan Mehmet Cingöz'ün kardeşi lehine yaptığı bağışlama sözleşmesi de geçerlilik koşullarını taşımıyor olması nedeniyle kesin hükümsüzdür. Sicilde kayden malik görünse de taşınmazın mülkiyeti onun kardeşine geçmemiştir. Sicilde kayden malik görünmese de taşınmazın maliki hala Mehmet Cingöz'dür. Soru üç. Mehmet Cingöz'ün kardeşine bağışlama amacıyla satılmış gibi göstererek elli adet kümes hayvanını devretmesi işlemi hukuken geçerli midir? Mehmet Cingöz'ün kardeşine aynı gerekçelerle elli adet kümes hayvanını satış gibi gösterip bağışladığı durumda nisbi muvazaa söz konusudur. Mehmet Cingöz'ün kardeşine aynı gerekçelerle elli adet kümes hayvanını satış gibi gösterip bağışladığı durumda da nisbi muvazaa söz konusudur. Görünürdeki satış sözleşmesi muvazaa nedeniyle kesin hükümsüzdür. Gizli işlem olan bağışlamaya gelince, bir taşınırın mülkiyetinin devri, mülkiyeti geçirme iradesiyle zilliyetliğinin devri yoluyla gerçekleşir. Bağışlama konusu taşınırın teslim edilmesiyle zilliyetlik sağlandığından elden bağışlama yoluyla taşınırın bağışlanana mülkiyeti geçer. Somut olayda bağışlama konusu kümes hayvanları taşınır eşyadır ve teslimle birlikte onların mülkiyeti Mehmet Cingöz'ün kardeşine geçmiştir.
Soru dört. Tufan Akça, Mehmet Cingöz'ün gerçek malik olmadığını, taşınmazın kendisine ait olduğunu ispatlayabilir mi? Cevabınız olumlu ise nasıl? Bir hukuki işlemin tarafların gerçek iradelerini yansıtmadığını, onun muvazaalı olduğunu iddia eden taraf iddiasını ispat etmek zorundadır. Hukuki işlemlerde muvazaa olgusunun nasıl ispat edileceği konusunda hukuki işlemin tarafları ve hukuki işleme taraf olmayan üçüncü kişiler açısından bir ayrıma gidilmektedir. H M K madde iki yüz hükmü gereği yapıldıkları zamanki miktar veya değeri iki bin beş yüz T L'yi aşan bir hakkın doğumu, düşürülmesi, devri, değiştirilmesi, yenilenmesi, ertelenmesi, ikrarı ve itfası amacıyla yapılan hukuki işlemler ancak senetle ispat edilebilirler. Karşı taraf muvaffakat etmediği takdirde tanıkla ispat mümkün değildir. Değeri senetle ispat zorunluluğu sınırı altında kalan hukuki işlemlerde muvazaa her türlü delil ile ispatlanabilirken, sınırın üstündeki işlemlerde taraflar veya onların külli halefleri yani mirasçıları muvazaayı sadece senetle yani kesin delil ile ispat edebilirler. Hukuki işlemin diğer tarafının muvafakati olmayan hallerde tanık dinletilmesi mümkün değildir. Somut olayda H M K madde iki yüz hükmü gereği Tufan Akça açacağı tapu kaydının düzeltilmesi davasında değerin yasal sınırın üstünde olması nedeniyle hukuki işlemin muvazaalı olduğu iddiasını senetle yani kesin delil ile ispat edebilir. Soru beş. Tufan Akça'nın alacaklıları tarlanın gerçekte Mehmet Cingöz'e değil Tufan Akça'ya ait olduğunu ileri sürmeleri halinde ispat konusunda vereceğiniz cevap bir önceki sorudakinden farklı olur muydu? Muvazaanın senetle ispatı gereği muvazaalı işlemin tarafları için geçerlidir. Muvazaalı işlemin tarafı olmayan üçüncü kişiler haklarını elde edebilmek için muvazaa olgusunu her türlü delil ile ispat hakkına sahiptirler. Tufan Akça'nın alacaklıları hukuki işlemin muvazaalı olduğunu her türlü delil ile ispat edebilirler. Soru altı. Mehmet Cingöz'ün kardeşine verdiği bu belgenin mahiyeti nedir? Bu belgeye dayalı olarak bankanın yüz elli bin T L'yi talebe hakkı var mıdır? Türk Borçlar Kanunu madde on dokuz fıkra iki hükmüne göre borçlu yazılı bir borç tanımasına güvenerek alacağı kazanmış olan üçüncü kişiye karşı bu işlemin muvazaalı olduğu savunmasında bulunamaz. Taraflar arasında gerçekte bir borç ilişkisi bulunmamakla birlikte sırf görüntü yaratmak üzere bir borç ilişkisi mevcut imiş gibi bir borç tanımasında bulunulmuş ise buna güvenerek alacak kazanan kişilere karşı bunun muvazaalı olduğu ileri sürülemez. Muvazaa olgusu yazılı olarak ispatlansa dahi bu durum iyi niyetli üçüncü kişilere karşı ileri sürülemez.
Somut olayda bankadan kredi alınabilmesi için verilen belge yazılı borç tanımasıdır. Mehmet Cingöz'ün kardeşi bu yazılı borç tanımasını güvence göstererek kredi çekmiş ve geri ödeyememiştir. Türk Borçlar Kanunu madde on dokuz fıkra iki hükmü gereği yazılı borç tanımasının muvazaalı olduğundan haberdar olmayan bankaya karşı bu belgenin muvazaalı olduğu olgusu ileri sürülemeyecektir. Dolayısıyla bankanın kendisine teminat olarak devredilen belgede belirtilen alacağın vadesinde kendisine ödenmesini talebe hakkı bulunmaktadır. Evet, bu çalışmanın da sonuna geldik. Anlaşılmayan hususlar var ise yorum kısmına bırakabilirsiniz. Sorularınızı yazabilirsiniz. Vaktim olduğu ölçüde bunları cevaplayacağım. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.